Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün de tek sıradan oluşan güzel boncuklu bir model hazırladım ve bu iki rengi tercih ettim modeli hazırlarken. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin dediğim gibi iki renk kullandım. İpim yeşil ve kullandığım boncuk da beyaz arkadaşlar. Bu iki rengi tercih ettim. Ben modeli hazırlarken siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Düz yazmaya yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten seçeceksiniz ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve desenli yazmaya da yapmak istiyorsanız desenlerden renk seçimi yaparak hazırlayıp yapabilirsiniz. Dediğim gibi tercih sizlerin ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Benim elim yirmi bir numaraya yatkın ve boncuklu modele de yirmi bir numarayı kullanıyorum. Sizin eliniz yirmi bir ve yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve modelin tığlamasını da üç zincir çekerek oluşturdum. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden afola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hazırladığım model böyle bir model ve şimdi yapımına geçiyorum. Şimdi öncelikle trabzanı yaptım ve ardından bir zincir çektikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra iki kez doladım ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Ters çevirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Ardından üç tane boncuk. Şöyle üç tane boncuğu örümcek yaparak kapatıyorum. Şu uzunlukta bir tane örümcek oluşturuyorum. Ve tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra şimdi bir, iki ve üç tane zincir modeli tekrardan ön yüze çevirdim. Ön yüze çevirdikten sonra bir kez doladım ve örümcek olan bölüme dolgu yapacağım arkadaşlar. İkili trabzan yaparak hemen ikili ipine giriş yapıyorum ve iki, iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çektim. sekiz tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Ve dört, beş, altı, Ve bu yedi oldu. Şunları alayım. Ve bununla sekizi yapmış oldum. sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra oluşturduğum üçlü trabzanın hemen tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ve sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden bir tane zincir çekiyorum. Ardından yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle ara geçişte bir tane örümcek tekli ipin arasından giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle bağladım. Yeniden iki kez doladım ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeni başlarken üçlü trabzanı yapıyoruz öncelikle. Şöyle ipimi buradan kesip yeniden başlamış gibi yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ipimi kestim ve şimdi yeni başlamış gibi yapacağım. Öncelikle ilmeğimi oluşturuyorum. İlmeği oluşturduktan sonra iki kez doladım. Hemen aldım. Ve trabzan şöyle şuradan devam edeceğim arkadaşlar. Giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra hemen modeli ters çeviriyorum. Ve bir zincir çektikten sonra şimdi üç tane boncuk kapatarak devam edeceğim arkadaşlar. Bir tane örümcek yaparak ve şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi bir, iki ve üç tane zincir hemen modeli ön yüze çevirdim ve bir kez doladıktan sonra örümceğin iki ipine girecek şekilde giriş yaptım ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Yeniden bir kez doladım ve yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Tekrardan sekiz tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Ve beş oldu. altı, yedi ve bu sekiz oldu. sekiz tane yaptıktan sonra hemen trabzanın tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile kapattım. Birincisini yapmış oldum arkadaşlar ve şimdi tekrardan bir zincir ve ara geçişte şu uzunlukta bir tane örümcek, tekli ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra iki kez doladıktan sonra tığlamada sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve iki, iki, iki çekerek yine aynı işlem üçlü trabzan yaptım.
Ve modeli ters çevirdim tekrardan. Bir zincir çektikten sonra yine üç tane boncuk kapatarak devam ediyorum. Örümcek oluşturacağım. Şöyle örümcek yuvada oluyor arkadaşlar bu arada. Şu uzunlukta aynı uzunlukta tutmaya çalışalım arkadaşlar tümünü. Ve tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra üç tane zincir modeli ön yüze çevirdim. Bir kez doladıktan sonra yine işlem aynı. Örümceğin iki ipine girecek şekilde giriş yaptım arkadaşlar. İki ipin üzerine dolgu yapıyorum, öyle söyleyeyim. Yine sekiz tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Ve bu sekiz oldu. sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine hemen üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle kapattıktan sonra bir tane zincir ve yine aynı uzunlukta ara geçişte bir tane örümcek yapıyoruz. Şunu da yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ben daha önce biraz yaptım ve yine belki yapmak isterseniz yapamazsınız diye şu şekilde de göstermek istedim arkadaşlar. İpimi kesip o şekilde devam ettim. Ve çok kolay ilerleyen bir model. Dediğim gibi hoş ve zarif duran bir model oldu yine arkadaşlar. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Ve boncuklu modeli genelde düz yazma yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum daha doğrusu. Düz yazmada daha güzel duruyor. Ve yine tercih sizlerin, desenli yazmaya da yapmak isterseniz yine desenlerden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu. Ve tekrardan sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine aynı işlem arkadaşlar. Yine trabzan hemen yanından giriş yapıyorum. Şöyle tepeden giriş yapıyorum arkadaşlar. Trabzan tepesinden. Ve sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra bir tane zincir ve ara geçişte yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Ardından iki kez dolayıp sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Üçlü trabzan yaptım. Ardından ters çevirip bir zincir, o şekilde devam ediyor modelimiz. Şöyle göstereyim.
Bu arada model şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra gerçekten çok zarif duran bir model. Şöyle tümünü göstermek istiyorum. Modelimizin yapımı bu kadar. Şu arada ipimi kesip devam ettim arkadaşlar. O yüzden şu ters dönmüş. Şöyle onu da düzelteyim. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte üç tanesini yapmış oldum. Modelimizin yapımı bu şekildeydi. Ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.